Herkese merhaba arkadaşlar. İsmail'in Oyun Dünyası YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte American Truck Simulator kariyerimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Videoyu beğendiyseniz beğeni atmayı ve bana destek olmak isterseniz kanalıma abone olmayı unutmayın. Sizlerin desteği benim için çok önemli ve çok değerli. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan bir, bir adet beğeni bırakıp kanalıma abone ol- olabilirseniz çok sevinirim, çok mutlu olurum. Hadi bakalım. Hedefimiz bin beş yüz abone. Şimdi yolculuğumuza başlayalım. Vay arkadaş, iki gün video hazırlamadık. Video girişini unuttum ya. Hı hı, neyse, hayırlısı olsun. Bismillahirrahmanirrahim diyerek şöyle yolumuza çıkalım. on beş ton suni gübre yükümüz var arkadaşlar.
Sola dönmeye hazırlanın.
iki yüz on altı kilometrede yolumuz var.
Sola dönün.
Hasarsız bir şekilde yükümüzü teslim etmeye çalışacağız. Bayağıdır American Truck Simulator gelmiyordu.
Sola dönmeye hazırlanın.
Nasılsınız arkadaşlar? İyi misiniz? Umarım sağlığınız sıhhatiniz yerindedir.
Sola dönün.
Ben iyiyim, sağ olun, teşekkür ederim. Vay, çift dorse mi bu ya? Vay arkadaş ya. Valla ben tek dorseyi zor taşıyorum. Şey, kaza yapıp duruyorum. Çift dorseyi ben nasıl taşıyacağım? Taşırız evvelallah. Allah'ın izniyle taşırız inşallah.
Sağa dönmeye hazırlanın.
Hadi bakalım. Sağa dönmeye hazırlanacağız. Hadi bakalım. Sağa dönüş var. Hop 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 hop.
Sağa dönün.
Yavaş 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 yavaş. Tamam. Evet. Güzel güzel gidiyoruz. Şimdilik bir sorun yok, sıkıntı yok. <clears throat> Evet arkadaşlar. Üçüncü garajı aldık bu arada. Üçüncü bir garajımız daha var. Şimdi yavaş yavaş para biriktirip o garaja tır almaya çalışacağız ve şirketimizi daha da geliştireceğiz.
Sola döneceğiz herhalde.
Sola dönmeye hazırlanın.
Evet, sola dönüş var. Saat kaç gibi varacağız oraya?
Sola dönün.
on bir yirmi bir. Hocam bir saniye bekle. Bak ben büyük arabayım bak. Allah, bu arada dokundurmuş olabiliriz biraz. İyi dokundurmadık ya. Sıkıntı yok. Devam. Son yüz yetmiş kilometre ve iki saat otuz dakikalık zamanımız var. Bize ne kadar zaman vermiş? beş saat yirmi altı dakika. Ücret olarak ne alacağız? üç bin yedi yüz doksan sekiz dolar. doksan sekiz diyecektim. <laughs> Allah Allah, insan konuşmayı unutur mu ya? Her neyse, sağlık olsun. Video hazırlama biter bitmez hemen kanalıma yükleyeceğim arkadaşlar. Ve yüklendiği zaman anında yayınlayacağım. Umarım bu akşam izlemiş olacaksınız bu videoyu. Videoyu buraya kadar izlediyseniz aşağıdan bir beğeni atmayı ve bana destek olmak isterseniz kanalıma abone olmayı unutmayın. Sizlerin desteği benim için çok önemli ve çok değerli. Hedefimiz bin beş yüz abone. İnşallah sizlerin sayesinde hedefimize ulaşırız. Hadi bakalım. Hayırlısı inşallah.
Selamünaleyküm, selamünaleyküm, hayırlı işler, hayırlı işler. Abicim tekerinden taş değmesin inşallah. Hadi bakalım. Mazot durumu iyi, güzel. Mazot almamıza gerek yok. Allah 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 Allah. Yavaş yavaş yavaş. Son altmış kilometre ve bir saat sekiz dakikalık zamanımız var. Saatlerimiz on biri gösterirken orada olmamız gerekiyormuş.
Sağda kalın ve sonra sağdan çıkın.
Sağda kalacağız ve sağdan çıkacağız. Tamam ablacığım, sağda kalırız ve sağdan çıkarız. Çalışma var herhalde.
Sağ çıkışı kullanın. Sağda kalın ve sonra sağa dönün. Sağa dönün.
Ee, bu döndü, biz de dönelim o zaman. Tamam. Ben bekleyecektim ışığı ama bu arkadaş dönünce biz de döndük.
Düz ilerleyin. Düz ilerleyin.
Bugün ne kadar şanslıyız ya. Hep yeşile denk geldik.
Solda kalın ve sonra sola dönün. Sola dönün. Düz ilerleyin.
Düz gidiyoruz.
Düz ilerleyin.
Hoppa. Dur bakalım, az geri çıkalım. Heh, devam.
Sağda kalın ve sonra sağa dönün.
Sağda kalacağız ve sağa döneceğiz.
Sağa dönün. Solda kalın ve sonra sola dönün. Sola dönün.
Tamam. Döndük. Hadi bakalım. Devam. Son kırk kilometre ve otuz beş dakika kaldı arkadaşlar. Umarım güzel ve eğlenceli bir video olur.
Sağda kalın ve sonra sağdan çıkın.
Sağda kalacağız ve sağdan çıkacağız. Tamamdır.
Sağ çıkışı kullanın. Solda kalın ve sonra sola dönün. Sola dönün.
İyi, yeşil yanıyor. Sıkıntı yok. Pardon, kırmızı yanıyormuş ya. Ama döndük artık, yapacak bir şey yok.
Düz ilerleyin.
Hadi bakalım. Çok az kaldı.
Solda kalın ve sonra sola dönün. Sola dönün.
Ne yapıyorsun hocam sen burada acaba? Madem döndün yürü. Evet arkadaşlar, şirketimiz haritamızda gözükmeye başladı.
Sağa dönmeye hazırlanın. Sağa dönün.
Hoppa dur. Evet.
Yolculuğumuz sona erdi.
Buraya girecekmişiz. Evet arkadaşlar, bugünlük benden bu kadar. Bir sonraki videoda görüşünceye dek sağlıkla kalın, hoşça kalın, İsmail'in Oyun Dünyası'yla kalın. Bu arada bir şey fark eden oldu mu? Bu bölümde kaza yapmadık arkadaşlar. Ne araca hasar verdik ne de dorsaya hasar verdik. Bu bölümde kaza yapmadık. Umarım güzel ve eğlenceli bir video olur. Dediğim gibi hemen e, videoyu bitir, bitireceğim. Anında yüklemeye başlayacağım. İnşallah bu akşam e, izlemiş olacaksınız bu videoyu. Bir sonraki videoda görüşünceye dek kendinize iyi bakın. Sağlıklı kalın. Hoşça kalın. İsmail'in Oyun Dünyası'yla kalın. Görüşürüz.